DEM Parti M Y K'nın bugün ve yarın yapacağı toplantılarda yerel seçimle ilgili kararlar ve adaylar eline alacak. Ben söyleyeyim. DEM Parti Cumhuriyet Halk Partisi ile pazarlık yapıyor. Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş ön plana çıktı. Her ne kadar Başak Demirtaş ben İstanbul'dan aday olmak istiyorum dese de daha önce Selahattin Demirtaş'ın genel seçimlerde Cumhurbaşkanlığı adaylığını ortaya koymasıyla DEM Parti o dönemin H D P'si, H D P veya Yeşil Sol Partisi'ne ise e, pek sıcak bakmamıştı. Ve bugün gelinen noktada elini güçlendirmek için DEM Parti Başak Demirtaş'ı kullanabilir. Eğer kalkıp da bugün yarın şöyle bir şey diyorsa ki biz Ekrem İmamoğlu destekliyoruz diyorsa Türkiye genelinde bir anlaşmaya varılmış demektir. Hatta İzmir'i bile anlaşmış olabilirler. Çünkü İzmir'de yine Cumhuriyet Halk Partili bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yanı sıra Genel Sekreter ve Başkan Yardımcısının DEM Parti'de olması istekleri de gündemdeydi. Bu konuyla ilgili de neler olacak, neler gelişecek onu takip edeceğiz.